Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün övgüyü, gururu ve vaktimizi bu adama ve başarısına ayıracağız. Tarihte yaptıklarına değil, ekibiyle beraber son başarısına odaklanacağız. 19 Kasım 2024 dünya havacılık tarihi için bir eşiğin aşıldığı, kısa pistli bir gemiden ilk insansız hava aracının hem iniş hem de kalkış yaptığı tarih olarak kayıtlarda yerini almıştır. Bu gurur Türkiye'nindir, bu gurur Türk milletinin gururudur. Az sonra size dünyada bu gelişme nasıl karşılandı, yabancı basın özellikle batılı medya neler söyledi hepsini aktaracağım. Ancak öncesinde konuya dair kritik bir detayı da vermek istiyorum. Sevgili dostlar, savunma sanayi harici herhangi bir ihracat kalemimizin kilogram fiyatı 1.57 dolar olarak Türkiye için bu açıklanmıştır. Ancak savunma sanayimizin her bir kilosunun ihracat fiyatı şu anda tam 65 dolardır. Ve bu sadece İHA ve SİHA'larımız için verilen rakamdır. Bu çok daha da yükselecek ileriki dönemde. İşte sevgili dostlar, bu bir refah demek. İşte bu çocuklarımızın geleceği demek. Ben savaşlar çıksın biz de silah satalım demiyorum bakın. Çünkü biz ABD ya da Avrupalı bir ülke değiliz. Onların silah lobilerinin prensibi budur çünkü. Fitne çıkar, ardından ülkeler arası kriz çıkar ve savaşı başlat, ardından da bolca silah sat. Fikir ve düşünceleri tamamen budur. Ancak dünyada barışı korumak için çok güzel bir prensip var, o da şudur. Barış istiyorsan savaşa hazır olmak zorundasın. İşte biz bu minvalde ticaret yapıyoruz. Gelecekte emperyalizmin kolay kolay erişemeyeceği şeyler olacak. Örneğin enerji, örneğin ham madde. İşte buna barış yoluyla kazan kazan politikasıyla en rahat erişebilenler geleceğin askeri güçleri olacaktır. Şimdi dünya Bayraktar TB3'ün TCG Anadolu kısa pistine iniş kalkışına özellikle rakiplerimiz ne demiş hemen bir bakalım. ABD'de yayın yapan Savaş Bölgesi isimli gazete Türkiye'nin TB3'ü bir deniz platformundan ilk operasyonunu yaptı başlığı atmış ve TCG Anadolu gemisinde yapılan TB3 testi Türkiye'yi türünün ilk ve tek örneği olan operasyonel sabit kanatlı deniz insansız hava aracı kabiliyetini sahaya sürmeye bir adım daha yaklaştırdığı açıklaması yapılmış.
Şimdi yaptıkları yoruma çok dikkat edin. Bakın burada ne diyor? TB3'ler karada ve denizde belirli hedeflere taarruz düzenleyebildiği gibi gözetleme ve keşif görevi de icra edebiliyor. Aynı zamanda hava ağı röle düğümleri olarak da işlev görebilir ve bir tür radarla donatılmışsa muhtemelen havadan erken uyarı platformları olarak bile hizmet edebilir. TB3 Türkiye'yi şu anda başka hiçbir ülkede bulunmayan operasyonel mürettebatsız deniz havacılığı kabiliyetini sahaya sürmeye bir adım daha yaklaştıran önemli bir başarıdır. Türkiye'nin TCG Anadolu'ya yönelik deniz insansız hava aracı hedefleri şimdiden TB3'ün ötesine geçecek gibi görünüyor. Şimdi ABD medyası bizi böyle övüyor ya, içimizde birilerinin zoruna gidiyor kesinlikle bu. Ve diyorlar ki bunlar tek değil, ABD de gemiden SİHA'lar kaldırdı diyorlar. İyi de kalktı ama nereye indi hiç bunu sorgulamıyorlar. Örneğin İngilizler Güney Kore'de Dokdo amfibi gemisinden kaldırdılar. Karaya indirdiler SİHA'yı, bunu söylemiyorlar mesela. İndirdikleri gemi de var evet ama o da kısa pistli gemi değil sevgili dostlar. Gazete en sonunda da diyor ki bakın, TB3'ün Anadolu'ya iniş ve kalkış kabiliyetinin başarılı bir şekilde gösterilmesiyle Türkiye hala operasyonel bir drone taşıyıcısına sahip olan ilk ülke olacak gibi görünüyor. Bu kadar net sevgili dostlar. Bulgaristan askeri haberleri yapan bir gazete Türkiye tarihi bir çıkış yaptı başlığı atmış gazetesine. Devamında ise TB3'ün Anadolu'ya iniş ve kalkışı Türk Deniz Kuvvetleri'nin bölgesel ve küresel operasyonlar için yeteneklerini genişletmede çok önemli bir anı işaret ediyor denilmiş. Bakın şimdi buraya dikkat edin ne diyor Bulgarlar. Türkiye'nin denizlerdeki bu ilerlemesi Türk Deniz Kuvvetleri'nin uzun mesafelerde askeri güç bulundurma, denizde hava destek operasyonları yürütme ve erişime kapalı bölgelerde keşif yapma kabiliyetini arttırıyor. Akdeniz, Ege ve Karadeniz olmak üzere 3 kritik bölgenin kavşağında yer alan bir ülke için stratejik bir avantaj sağlıyor ve Türkiye'nin hem karada hem de denizde insansız sistemlerdeki lider konumunu sağlamlaştırma arzusunun altını çiziyor diyor. Şimdi İngiltere'de yayın yapan Global Uçuş isimli gazetede ise Bayraktar TB3 ilk kez bir gemiden iniş ve kalkışını gösterdi başlığı atılmış. Haberin devamında ise 12 Kasım'da İngiltere'nin de Güney Kore'de aynı testi yaptığını, gemiden GRAY Eagle drone'unu kaldırdığını fakat İngilizlerin drone'u 273 kilometre ilerideki deniz üssüne indirdiklerini haber yapmışlar.
Yine ABD'de yayın yapan Drone X-Large isimli sitede tarihi bir ilk, Türklerin TB3'ü Anadolu gemisinden başarılı bir faaliyet gösterdiği başlığı atılmış. Haberin devamında ise 19 Kasım 2024 tarihi bir dönüm noktası. Türkiye'yi ek iniş destek ekipmanı olmadan kısa güverteli bir gemiden sabit kanatlı bir insansız hava aracı kullanan ilk ülke olarak konumlandırıyor açıklaması yapılmış. TCG Anadolu'nun deniz havacılığında geleceğe öncülük ettiği bilgisi de ayrıca verilmiş. Yine devamında Türkiye, TB3'ün TCG Anadolu ile başarılı bir şekilde entegrasyonu deniz harbi yeteneklerini temelden dönüştürüyor. Bu ilerleme geleneksel uçak gemisi altyapısına ihtiyaç duymadan gelişmiş deniz gözetimi sağlarken daha küçük gemilerden insansız sistem dağıtımı yoluyla benzeri görülmemiş bir taktik esneklik sunar diyor. Yenilik ve daha az personel gereksinimiyle daha uygun maliyetli operasyonlar vaat ederken deniz hava yeteneklerinin erişimini önemli ölçüde genişletmiş oluyor. Deniz insansız hava aracı operasyonlarındaki bu atılım deniz savaşı dinamiklerini temelden yeniden şekillendirebilir. TB3'ün başarısı insansız sistemlerin deniz operasyonlarında uygulanabilirliğini gösteriyor ve potansiyel olarak drone gemilerinin geleneksel uçak gemileri kadar stratejik olarak önemli hale geldiği bir çağı başlatıyor diyor haberin sonunda. İşte bunu Türkler başardı sevgili dostlar, bu yüzden gurur duyun diyoruz. Ordu Tanımlama isimli haber sitesinde ise Türkiye'nin 2025 yılında TCG Anadolu'ya Kızıl Elma'yı da entegre edeceği bilgisi verilmiş. 8,5 ton ağırlığındaki Kızıl Elma için iniş sırasında ortaya çıkan kinetik enerji göz önüne alındığında güvenli bir şekilde iniş yapmak için durdurma telleri ve bir kanca sistemi gerekecektir. Ancak TB3 gibi Kızıl Elma'da mancınık olmadan havalanma kabiliyetini bulunduruyor. Bu platformlar Türk Deniz Kuvvetleri'nin taktik seçeneklerini genişleterek büyüyen deniz kabiliyetine sahip hava varlıkları filosunu tamamlayacak. Düşman bölgelerde otonom olarak çalışan bu insansız hava araçları görev dayanıklılığını ve operasyonel esnekliği arttırırken insan pilotlara yönelik riskleri de en aza indirir. Özellikle kısıtlı ve yüksek riskli alanlarda etkilidirler ve önemli bir stratejik avantaj sunarlar diyor haberin sonunda. Daha bunlar gibi yabancı basında onlarca haber var sevgili dostlar. Ancak burada dikkat edilmesi gereken husus şudur. Bayraktar TB3 tam otonom bir şekilde gemiden kalkmış ve iniş yapmıştır. Ayrıca çok daha önemli nokta ise şurası. TB3 milli motorumuz turbo dizel TEI PD 170 ile uçtu sevgili dostlar. Bu milli gururumuzu daha da katlamıştır umarım.
Kalktı indi ve ne oldu diyenler olacaktır. Onlara şunu söyleyin. Kızıl Elma'da bu kervana katıldığında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin denizlerimizde ve deniz aşırı operasyonlarda harekat yarıçapımızı nasıl arttırdığını ve etkisini günü geldiğinde onlar da çok iyi anlayacaktır. Hatta Yunan medyası bunu hemen anlamış ve bu yarıçapının onlara neler yapabileceği konusunda endişelerini dile getiren haberlere çoktan başlamışlar bile. Ve son olarak komik bir bilgiyle bitirelim videomuzu, bakın. Malum ülkeye yakın dış basında 2-3 gündür sürekli bu Hamas liderlerinin Türkiye'de ofis açıp yerleşecekleri haberleri ısrarla ve özellikle yapılmaya başlandı. Sebep Trump'ın dikkatlerini tabii ki buraya çekmek, burası belli. Hatta avanak bir ABD'li sözcü Türkiye'yi bu konuda uyaracağız diye bir açıklama yaptı ve açıkça bizi tehdit bile etti. Biz bekliyor olacağız da haberlere yapılan bir yorum çok komedi. Bakın ne diyor sevgili dostlar. Türkiye NATO'dan çıkarılmalı, Türkiye onları övüyor ve destekliyor. Türkiye'yi bizim koruma kalkanımızdan artık çıkarmalıyız ve onlara artık paramızı vermemeliyiz açıklaması yapmış yorumda. Bazı konuları araştıran, bilen ve analiz eden biri olarak bu yorum benim adıma gerçekten komik sevgili dostlar. Sizin yorumlarınızı da sabırsızlıkla bekliyor olacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyor ve bize destek olmak istiyorsanız videolarımıza yorum ve beğeni bırakabilir. Ayrıca değilseniz en yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.